Herkese selam, herkese merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gündem o kadar değişken ki dün yaptığımız açıklama bugün değişebiliyor. Bugün de böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu önemli açıklamalar var. Güncellenen durumlar söz konusu. Bu konular hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Yapılan açıklamalara baktığımız zaman asgari ücret destek miktarı ilk başta 250 TL idi. Bu miktar 400 TL'ye yükseltilmiştir arkadaşlar. İkinci yapılan açıklamaya baktığımız zaman uygulanan zam oranı ile birlikte en düşük emekli maaş tutarı 3500 liradan 5500 liraya çıkartılmaktadır. Biliyorsunuz ki dün bir açıklama yapılmıştı. %25 oranında bir zam yapılacağı ifade edilmişti. Bu zam oranı güncellenerek %30 olarak karşımıza çıkmaktadır. En düşük emekli maaş tutarı da şu anda güncel olarak 5500 lira olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer bir açıklamaya baktığımız zaman memurların ve tüm emeklilerin 2023'ün ilk yarısını kapsayan maaş artış oranı %30 olarak uygulanacaktır. Güncellenen bir durum söz konusu arkadaşlar. İlerleyen vakitlerde de bir değişiklik olursa konu hakkında sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca şunu da belirteyim ki arkadaşlar, televizyonlarda ya da farklı mecralarda belirli listeler paylaşılıyor. Atıyorum öğretmen maaşı, avukat maaşı. Şu anda genel olarak gerçeği yansıtmamaktadır. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Instagram'da da bu konuyla ilgili gönderimizi sizlerle paylaşmıştık. Ayın 15'inden sonra konumunuza bağlı olarak alacağınız ücret değişkenlik gösterecek arkadaşlar. Ben de net ve güvenilir bilgilere ulaşırsam tablomu hazırlayıp konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.